Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, ilaçları e, tavukların suyuna ilaç dökeceğiz.
İlaç değil, aşı. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tavuklarımıza ve civcivlerimiz için e, e, şeyler aldık, aşılar aldık. E, tavuklarımıza bronşit ve hırıltı için bir de veba aşısı BioVac'tan kullanacağız arkadaşlar. Bu da civcivlerimiz için Hipra veya V R ondan kullanacağız. Onları nasıl kullanılır, nasıl vereceğiz onları size göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle suyumuz e, damacana, damacana beş litrelikte su olabilir.
beş litrelik.
Yani bunların içerisinde klor olmadığı için bu daha iyi oluyor. Eğer normal çeşme suyu verirseniz aşıyı bozuyor arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyelim.
Baba.
Özellikle bu videoyu bir arkadaşımız istemişti, aşı videosunu. Ee, evet, herkese selamlar.
Ona da buradan selamlar arkadaşlar. Selamlar. Herkese arkadaşlar.
Alperen, şimdi bu tavukların içini.
Efendim baba.
Şimdi bakalım.
Tamam.
Suyu dök bunun içerisine.
Tamam baba.
Şunu tut kızım. Pislenmesin, yere koyma. Alperen az önce temiz bir şey vardı. Burada. Koy. Dök içine.
Döküyorum. Hepsini mi döküyorum, yarısını?
Dök dök dök. Dök dök dök. Hepsini dök. Arkadaşlar şöyle şöyle akıyor. Yavaş. Tamam. Kapağını kapatalım.
Tamam. Niye öyle yapıyorsun baba?
Aşının dağılmasını bekliyor.
Ha, bunun suylarını onlara dökeceğim.
Bak. Evet. Arkadaşlar bu buzun içerisinde geliyor. Sizin de bildiğiniz gibi şu şekilde. Petin içerisinde. Alperen küçük çöp gibi bir şey getirsene.
Küçük çöplerini onu bakacaksın.
Evet. Temiz bir şey getir.
Temiz bir tane çöp.
Getir. Hayır bunu.
Onun olmaz mı da?
Dağılacak. Evet.
Onu kıracağım mı, dağıtacağım mı?
Dağılacak.
Hmm.
Evet, aşımız.
Baba bu ilaç ne için yarıyor?
Bu bronşit ve bu göz yaşarması, ondan sonra e, hırksırık, tıskırık, veba. Bu artı karma ikili aşı arkadaşlar. Bunu sütle de verebilirsiniz, suyla da verebilirsiniz.
Baba bu açılacak mı?
Hayır, birazdan.
E, tamam.
Bu ayrı, o civcivlere.
Hmm. Arkadaşlar bu da civcivlerin. Zaten burada da şey var. Gördüğünüz gibi. İçinden böyle yuvarlak bir şekilde çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
Onu kırınca suyun içine dağılıyor.
Ondan sonra da
Aferin, bu canlı aşı.
canlı aşı.
Evet. Şimdi şu şeyi getir.
Neyi?
E, tavukların suluğunu getir.
Tavukların suluğunu.
Arkadaşlar tavuklarımızı biz aç, aç susuz bıraktık. Getir.
Daha varmış. Çekil bakalım.
E, sularını içmesi için aç bırakacağız.
Hangisi civcivlerin baba?
Zaten bir birkaç kez alsa suyu yeter. Evet. Şimdi
Arkadaşlar civcivlerimizinkini de diğer kümeste göstereceğiz.
gel bakalım. Sen gel. Elif sen orada dur kızım.
Tamam.
Ha, Elif şey getir. Alperen su getir. Gel.
Baba kapı.
Dur. Geç Alperen.
Bunu buraya koyalım.
Bu ne tarafında?
Bu, bu bu tarafın. Bu bu taraf.
Oranın da tamam, onu oraya koy. Alperen. Bunu da oraya koy, koy gel.
Ben de geleyim yanınıza.
Tut sen bana ver aşıyı. Yavaş yavaş şöyle altta git. Geç.
Yumurta var mı bakalım baba.
Geç.
Ay tavuk atladı.
Geç oğlum. Sen onu bırak. Alperen iyi bir yere koy. Şuraya koy Alperen. Şuraya koy.
Nereye?
Şuraya. Heh.
Şuraya.
Heh, tamam.
Bekle tavuk.
Tamam. Tavuk çek orada.
Heh, tamam.
Tamam.
Öyle.
Şimdi onlar suya girecekler. Gel. Geç bakalım. Evet. Sulara girdiler.
Arkadaşlar içeri bayağı çamur. Yağmur yağdığı için içeriye geçmiş birazcık.
Yemlerini az önce verdik. Yemleri yağlı yem verdiğimiz için su sulaması için. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de e, civcivlerimiz için aşı yapacağız. Şimdi civcivhanemize geçelim. Buyurun.
Arkadaşlar zil tuşuna basmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi de e, kıpırdalardan vereceğiz civcivler için. Bu da arkadaşlar yirmi günlük oluncaya kadar bundan kesinlikle vermeyin. Eğer verirseniz civcivler ölme ihtimali yüzde yüz. Onu söyleyelim size. Elimde tornavida var mı orada? Dur bakalım. Bir dakika açayım şunu. Evet, aynı şekilde Koyuyoruz. Arıtma suyumuz arkadaşlar. Bunu evden arıtmadan doldurduk arkadaşlar. Diğerini de satın aldık. Daha doğrusu evde varmış. Onu kullandık. Boşa gitmesin diye. Bu on litreye kadar su dökebiliriz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Evet, başımız dağıldı. Elimizin arkasında. Arkadaşlar onun üç saat süresi var arkadaşlar. üç saat içerisinde içmeleri gerekiyor. üç saati geçtiğinde aşı bozuluyor. Bu yüzden biz aç bırakıyoruz hayvanları. Onu da belirtelim. Elif Naz şu tarafa geç, civcivler çıkmasın.
Tamam.
Geç kızım. Evet. Çıkartma kızım. Elif Naz oraya koysana bunu. O taşı çek. Koy kızım oraya.
Tamam.
Taşı çek. Hemen koy. Çıkmasınlar.
Tamam baba.
Evet, bunu da koyalım.
Ben Baba ben de sana koyayım. Tamam mı?
He?
Ben de şuraya koyayım.
Tamam, şunu öbür tarafa koy. Şimdi
Civcivler gelmeye başladı.
aşılarımızı yapacağız.
Bunu da ben koyacağım.
Oğlum sen koyamazsın ama.
Ben koyabiliyorum şuraya.
He?
Şuraya koyacağım.
He, orada yok mu? Kaldır onu. Kaldır. Şunu da koy oraya. Şimdi şunu kapağı aç, içine koy bunu.
Kaldı. Şu kapağı mı?
Bu nereden çıkmış? Buradan çıkmış herhalde. Dur. Dur, dur, Elif Naz.
Tam babamın
Şimdi diğer suluğumuzu alalım.
Tam babamın
Arkadaşlar diğer civcivlerimiz var. Ee, kafesimizde kameraman arkadaş göstersin. O yukarıdakilere kesinlikle vermiyoruz. Onlar çünkü yirmi günlük değil arkadaşlar. Onu buradan belirtelim. Ama aşağı katta tavuk civcivlerimiz var. Kameraman arkadaşımız gösteriyor. Onlara verebiliriz.
Babaya bir tane daha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen sulara abandılar. Çünkü böyle olması gerekiyor. Vallahi arkadaşlar aşı yaparsanız her daim güzel olur. Hayvanlar da daha sağlıklı olur. Daha kaliteli civciv yetişir. Hele daha çıkmamış. Bunu da kekliklerimize verelim.
Çok güzel. Bunlar çok güzel ses çıkartıyorlar arkadaşlar.
Keklikler üç tane fazla içmezler.
Değil mi?
Şimdi kekliklerimizi şimdi verelim.
Onlar böyle ses çıkardıklar hemen ses.
Şimdi burada yirmi günlüğü geçkin civcivlerimiz var. Şurada. Bakın arkadaşlar. Geç kızım. Geç bakalım. Geç geç geç. Evet arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi. Bunlar çek arkadaşlar. Sulukları onlar çek. Kenara çek. Şimdi diğerlerine bakalım arkadaşlar. Gel bakalım. Diğerlerini gösterelim size. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bakın. Su için birbirleriyle yarışa giriyorlar arkadaşlar. Artı e, Ukraynalardan kırk tanesini sahiplendirdik. Jumbo'lardan on beş tane, on tane de Japonlardan gitti arkadaşlar. Onları da e, sahiplendirmeye başladık.
Herhalde öbür hafta içerisinde bu gördüğünüz e, civcivlerimiz de kalmayacak. Çünkü bayağı bir havalarda ısınmaya başlayınca sipariş e, çoğalmaya başladı. Bir de bu tarafta çıkanlarımız var arkadaşlar.
Çok güzel.
Oradaki ikisi bu taraftaki çıkanlar var arkadaşlar. Hemen bu tarafa gösterelim. Bir de bresselerimiz var arkadaşlar. Makinede. Onlar çıkıyor mu? Onlara bir göz atalım.
Uyandırmayayım bunları bu arada.
Makineden tarafa geçelim.
Evet, hadi kameraman arkadaşım.
Geç Eliflas, geç bakalım. Suyumuzu şöyle koyalım. Aşılı suyu da Eliflas onlarla ne yapacağız?
Nerede? Böyle
Fazlasını birazdan içerisinde ötekilerin içine koyalım. Boşa gitmesin. Evet arkadaşlar. Yine bıldırcın yumurtalarımız var. Burada da yeni çıkanlar var. Bugün bunların on dokuzuncu günü arkadaşlar. Evet, sizin de gördüğünüz gibi çıkanlar olmuş. Bresseler, en aşağıdakiler bresse. Yani şu buradakiler diyeyim. Bresselerden üç tane çıkmış. Bu siyah olan bresse değil. Evet, buna bakalım. Yok, daha çıkmamış. Evet, pardon. dört tane bresse. Arkadaşlar ben size bir şey daha göstereceğim de. Şöyle tutalım. Geç çıktı bu da. Burada çıkarken şurada bir tane zar var. Şöyle gösterelim. Bu zar bu civcivin arkasında olur. Eğer bu zarı koparırsanız kanama olur. Bakın bu normal bir kuruma. Suyunu çekmiş. Çektikten sonra kanaması falan yok. Gayet sağlıklı. Bunu özellikle elde çıkarırken buna biraz dikkat edersek kaybımız olmaz. Gel bakalım. İçine koyalım.
Makinemiz full time çalışıyor. Allah nasip ederse bayağı da bir sipariş aldık. Siparişlere yetişemiyoruz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda büyük ihtimalle makineyi büyüteceğiz. Veya bir makine daha almayı düşünüyoruz. Bir bakalım siparişlere göre. Hamdolsun iyi gidiyor arkadaşlar. Hani satıyor musunuz diye sorarsanız biz de satıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla bir şeyler çevirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da e, sonuna geldik.
Evet.
Bir dahaki e, videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Elif Naz, söylemek istediğin bir şey var mı?
Like atın, zil tuşuna basmayı unutmayın.
Ve yorum yapmayı da unutmayınız diyoruz değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.